Hello guys, yani merhaba arkadaşlar.
Yok yok, bir tane daha var.
Bugün Saiko No Sutoka oynayacağım.
O benim eski bilgisayar. Ver onu ver.
Hilesi değil arkadaşlar.
Bir tane daha var benim.
Beni öldürmüyorsa bu oyundan dolayıdır. Onu söyleyen baştan. Buradan Alya'ma çok selamlar söylüyorum. Alya benim sınıf arkadaşım. Ona buradan çok selam söylüyorum.
Ece.
Ee, neyse devam edelim.
Aynı. Bu benimki. Bu öbür bilgisayar. Şunu tak bakayım.
Açıl artık.
Şunu çıkar.
Gerçekten gördüğünüz gibi kız nerede çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Neyse açmayayım daha sonra. Başka bir videomda açarım.
Bu benimki bu.
Şuradan.
Bu öbür bilgisayarım bu.
Yani oynayıp duruyorum be.
O senin olsun.
Aa, bu ka ka kilitli. Konuşamıyorum ya.
O bitmiş.
Ha.
Şurası gitti mi bu?
Bu da kilitli.
Bu öbür laptopun anne.
Bakalım şöyle aşağı inek.
Ondan çalışmıyor.
Oyunun amacını söylemeyeceğim. Happy Mod'dan indirdim bunu. Hileli aslında. <laughs> Şaka yaptım hileli değil diye. Aslında gerçekten hileli bu.
Baksana anne laptopa.
Uf.
Beko.
Yok artık.
yüz liraya buldum.
E dayım bilgisayarını gösteriyor.
Çalışıyor.
O yüzden yok artık dedim. Oha lan anahtar.
Şuraya bassana.
<laughs> Eğil. Ne anahtarı? bir B.
Hı?
bir B'nin. Koş.
Kocaman.
Koş lan koş. Lan bu ne kadar yavaş koşuyor.
Şey yükleteceğim onu.
Lan kız nerede? Kızı görmelisiniz arkadaşlar.
Bak fanından her şey var.
Böyle her yeri kanlı bir yandere kızı. Aynı Yandere Simulator gibi. Heh. Bir B'cik kilitli odacığımızda.
Her türlü şey.
Hey I can know. Ne oluyor lan?
Oynuyor değil mi?
Neler oluyor lan? Korkmaya başladım ben şu anda biraz. Kafa çıkma ne olur. Elimizde anahtar var mı?
Şey oynamıyorsa bak şunun altındaki var.
Yok. Ayakkabımızı da çıkarmış kız nedense. Mal gibi <laughs> çıkarmış. Ayakkabı yok.
Çok yumuşak orası, oynamıyor.
Ayakkabıyı nerede bulacağım acaba?
Kayar.
Belki. Ah lan.
Bak şöyle şeyler okumuyorsun Ece.
Hey sen dedi. Hey you, hey sen demek. Acaba neden ben daha gibi hep duruyor? No. I don't. Nerede lan bu kız? Hey you.
Lan! Lan! İşte bu bizim gerizekalı yandere kızımız.
Sebze.
Aslında gözlüklü bir şeymiş.
Sessiz.
İnternetten öğrendim. Kırmızı gözlü bir kızmış eskiden. No. Bırak lan beni. Gebertirim seni. Aha, şarası. Benim elimde hala bir tane anahtar var. Şunu giy. Kırmızı gözlü gerizekalı bizi neden takip edip duruyor? Ha şimdi hatırladım. Çık şuradan, gebertirim seni. Kaç kaç. Heh. Bu ses ne hala anlamadım. Nereden geliyor onu da bilmiyorum. Neyse. Ay. Bakayım. Anahtar. Exit'in anahtarı lütfen olsun. Ha C birmiş. İyiyim. Başka bir şey yok mu ya? Bu anahtarlar da ikide bir çıkıp duruyor. Sıkılmaya başladım. Yeah. Bir yukarıdaki odalara bakacağım.
Okiyi attırdı bana.
İyi.
Geç kaldım.
Bakayım.
Çok dönüyor yerinden ya.
Ay yatamadım da ondan dönüyor.
İyi. Ee, yok. Şu çıkış anahtarı o dolapta olabilir mi? Peh bilmiyorum ama. Oyunu hiç bitirmedim. İlk defa bitirmeyi deniyorum. Birkaç gündür oynadığım hileli bir oyun bu. Bakalım. Lan bu açılmamış. Heh, açtık. Gebertirim seni, gelme buraya. E zaten kızı da gebertme yok ki gebertelim. Lan. O neydi lan? Ah, hiç ummadığım bir yerden kafa çıktı. Genellikle hep çıkıyor kafa da. Bu sefer gerçekten ödümün patladığı bir anda çıktı.
Kafa çıktı lan, kafa çıktı. Bakın dönüyor kafa. Bunun kafası mı? Ha, değilmiş. Keşke onun kafası olaydı. Lan korkutmaya başlıyor beni. Gözlere bak, gözlere. Arkadaşlar bu kız bizi de öldürebiliyor. Şöyle. Exit key çıkış anahtarını bulabiliriz. İnşallah şifre altı yüz altmış altıdır. No. altı yüz altmış altı bin altı yüz altmış altı o da değil. altı yüz altmış altı yazmayı başarabilecek miyim?
Ecrin.
Ben bilmiyorum. bir, iki, ah. İlla yeniden mi başlamam gerekiyor benim? Gerizekalı kız. Kafamı kapatacağım, giremesin artık ya. Sinir oluyorum. İyi. <sighs> İlk başta böyle bir anahtar çıkıyor. Hep almayı unutuyordum. Hı? Lan ne oluyor? Buraya girmeye çalıştığımda bir şey yapmadı. Demek ki şurada bir yerlerde. What the fuck? Ay korkmaya başladım ben. İyice... Ah, ah. Kıza bak. Buradaymış gerizekalı. Koşacağım ben. Koşacağım, sakalım burada. Koşacağım ben burada. Gelme, ağzını burnunu kırarım senin. Unlock. Şurayı açayım.
Oldu mu bir bakayım. Hı, elektrikler geldi. Bunun saçı kırmızı mı olmuş? İnsanları gebertmekten. Neyse. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu kadar oynayacaktım. Çünkü YouTube bundan fazla uzun videolara pek izin vermiyor. Eğer değilse videomu izlediyseniz o videoma like atın. Bu videoma da like atın please. Ve YouTube belli aboneden e, sonra canlı yayın açmana izin veriyormuş. Ben de YouTube'un canlı yayın açma abonesi kadar yaparsanız mutlu olurum. O aboneye yirmi altı Mayıs'a kadar ulaşmak istiyorum. Doğum günümde belki canlı yayın yapabilirim. Neyse, bu kadar konuştuğum yeter. Görüşürüz arkadaşlar. Şöyle tuvalete girem. Öyle bay bay diyeyim. Yüzümüzü yıkayak. Öyle bay bay diyek. Pıçık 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 pıçık. Hadi bay bay arkadaşlar. Aliye, buradan sana çok selamlar.